Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız ama kurallar değişti. Nasıl mı? Şimdi ben çarkıfelekle şey yapacağız, çevireceğiz ve ona göre oyun oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi burada karakter seçeceğiz. O zaman çevire basalım. Bakalım hangi karakterimiz geliyor. Nani geldi. Çevirelim. Buradan ne çıkıyor? Nani ile tek hesaplaşma. Arkadaşlar. Nani ile tek hesaplaşma. Nani nerede ki? Nani? Şimdi arkadaşlar Nani ile tek hesaplaşma oynayacağım. Hemen başlayalım. Nani ile tek hesaplaşma. Şey yapacağız bakalım. Yapabilirmişim gibime geliyor. O zaman hadi başlayalım. Nani güzel vuruyor en azından. Güzel olmasa çok kötü olacak. Nani arada bir 4000 vuruyor. Arada bir şey vuruyor. Onu da anlayamıyorum he. Aa. Kaybettim. İnşallah iki artı verdi. Bir daha oynayacağız. O kadar güzel Nani oynayamam burada. Aa, orada birisi mi var? Tara mı o? Tara'ydı galiba. Yo, Bonnie'ymiş. Şöyle kutuya. Aha, nasıl vurdu o ya? İşte. Bir kill aldık. Aha, bu ne? Kimdi o? Angelo. Nasıl o kadar çok can azaltabiliyor bu ya? Angelo song tutorial. Angelo. Ya Angelo oradasın biliyorum bak, kesin şurada. Orada. İşte oradasın.
Shelly. Hem de baykuş. Benim yüküm niye bu kadar az ya? Gidip yük almam lazım. Aa, anne kolu çürükmüş. Şimdi gördüm. Şu Angelo'yu halletmek lazım ha. Hayır hayır hayır. Alsın. Güzeldi. Üçüncü o da iyi. Kötü değil yani. Yani bunu yapamayanlar da var. Onu düşünmek gerekirse. Şimdi bir daha. Yine tek. Neyse. Boşluklar sayılmıyor. Piper'la tek çık. Hadi bakalım. Piper'la tek. Yaparım gibime geldi. Zor azıcık aslında. İnşallah yapacağım. I'm sugar and spice. Ya of, onu nasıl tutturamadım ben? Edgar. Buradan birisi çıkmaz değil mi? Ya hayır ya işte. 4 eksi. Bir daha. Dördüncüden aşağı, dördüncüden yüksek olamam. Ben de Melek Edgar istiyorum ya. Birisi bana Melek Edgar alsın. Hey. Şuradan şuna vuralım. Hey. Shelly yengemiz. Şurada bir Shelly'nin olduğunu biliyoruz şimdi. Ben buradan bir Shelly'yim. Prenses Shelly mi?
Güzelce inci kıvıralım. Edgar'ın şeyi olursa üstüme atlayacağım. Ya. Aferin, en azından 2 artımı aldım. Bir daha. Bir artık alayım ya. Yine Melek Edgar var. <laughs> Ben de istiyorum ya. Birisi bana alabilir mi? Evet. Burada bir kit var. Kit. Şuradan. Oy. Hadi ben Nani'yi alırım. Kaçmam lazım Nani. Oha, ortalığı kaynaştırmam şaka mı? Öldürdüm mü ben onu? Oha. Oha. Baba pro çıktım ben ha. Benim bu proluğum ne olacak be? Hyper şarjımız da var. Hiper şarj da hyper şarj falan diyorum da. Hiper şarjımız dolu. Sıkıntı. Alacağım mı acaba? Alabilir miyim onu? Hesaplaşma Piper'la. Hı. Bu kadar basit. Benim kazanmam şaka mıdır? Bayağı iyiydi bu arada. Arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Sizi seviyorum, öptüm. Görüşürüz.